Adanın ortasında kalıp köpek balıklarına yem olmayı bekliyor. Bizim yapmamız gereken tek şey dergimizi daha iyileştirmek.
Doğru, iyi söyledin Julia. Yapmamız gereken bu. İyimser bir şekilde hareket etmeliyiz.
Bizimle kalacak mısın Facundo?
Hayır patron.
Hadi Facundo, hadi.
Yine mi aynı şey? Yine mi aynı çocukça davranışlar?
İyi akşamlar.
Çok isterim ama...
İyi akşamlar.
Gel halacığım.
Kusura bakma, çok heyecanlı, kalkamıyorum.
Görüşemedik bütün gün.
Evet, dışarıdaydım. Ne yaptınız?
Oyalandım. Cemile, Deniz Hanım yemeğe gelmeyecek. Servisini kaldırabilirsin.
Neden?
Başı ağrıyormuş.
Ne oldu yine?
Bir şey olmadı. Başı ağrıyormuş, özür diledi.
Niye böyle yapıyor? Bu kaçıncı? Mutlaka bir şeye darılmıştır o.
Nihal. İstersen rahatsız etmeyelim şimdi.
Bence de. Kendini masada oturmaya mecbur hissetmesin.
Hayır, durumum düzelecektir.
Ne seyrediyorsunuz?
Çalışın, tamam mı?
Gençlik dizisi. Bitsin anlatırım detaylı.
Bence. Tamam mı? Çalışın. Evet, sizinle çalışmak benim için gerçekten büyük bir zevk.
Gerçekten bir şey olmadığına emin misin?
Hayır. Bugün sahilde dolaştık. Bir yerde oturduk, kahve içtik. Herhalde rüzgar çarptı.
Ya ama lütfen. Diziden sonra konuşabilir miyiz?
Pardon. Ben bugün hiç mutfağa inmedim. Yemek saatine kadar bir bakayım Süleyman Efendi'ye darılmasın. Siz de rahat rahat seyredin.
Üf, çok saçma.
Saçma saçma deyip her gün seyrediyorsun ama.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Behlül yemeğe geliyor mu, haberiniz var mı?
Hiç bilmiyorum.
Depresyon haznedar.
Bir ara sor istersen.
Aman nereden çıktı, boş ver. Belki Elif'ledir, bozulur şimdi.
Bu kalıntılar bir tehdit.
Ben Elif'le konuştum, onu hiç aramamış.
Buradan gidelim ve kızları yakalayalım.
Nasıl?
Başları dertte olmasın.
Tamamen bitti mi yani?
Bilmiyorum. Ama Behlül'ün biraz ilgiye ihtiyacı var gibime geliyor çocuklar. Onu yalnız bırakmamak lazım değil mi? Yazık.
Hiç şefkat göstereceğim de yoktu. Bu iyiliğimi unutmasın.
Ah, gelenler var. Onları ne kadar sık görürsem göreyim yine de bakmak.
Efendim.
Neredesin?
Neden? Sorun nedir takım?
Yemeğe oturacağız, seni bekliyoruz.
Ben karşıdayım hayatım. Bir arkadaşımın evinde kalacağım bu akşam.
Babam olmayınca böyle. Bir aramak zahmetinde bile bulunmuyorsun. Öyle olsun.
<laughs> Huysuz. <laughs> Herkese çok selam söyle. Bihter'den benim için özür dile.
Hadi bay bay. Gelmiyor, karşıdaymış. Bir arkadaşında kalacakmış bu gece. Yemeğe gelemeyeceği için senden özür diledi.
Tamam Tekna, iyi şanslar. Pekala,